Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Mesela böyle kutucuklar içine şeyler alıyoruz. Bunu dıştan böyle renklerini nasıl yapacağımızı anlatacağım size bugün. İlk öncelikle bir tanesine girelim. Mesela ben şuna gideyim, internet sitelere. Eğer arkadaşlar şurada sağ üstte şöyle yuvarlak bir şey varsa onun üstüne tıklayalım. Şuradaki rengarenk şeye tıklayalım ve buralardan renkleri seçelim. Ve tamama basalım. Ondan sonra çarpıya basıp çıktığımızda böyle dıştan renk, içten ama renkli olmaz. Beyaz, siyah falan olur arkadaşlar. Dışarıdan böyle rengarenk gözükebilir. Ve bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.